Levo, çocuklara söyle 15 dakika içinde hazır olsunlar. Gece uzun olacak, ona göre hazırlansınlar, tamam mı? Abiniz yine nefis bir plan yaptı. Üstelik bu sefer yemimiz de var.
Kerem! Nerede Zeynep?
Bilmiyorum.
Ya ne demek bilmiyorum?
Bilmiyorum işte. Yani gördüğün gibi kimse yok. Geldiğimde yoklardı.
Bak emin misin? Belki Yağmur yalan söyledi. Belki bilerek getirdiler abi bizi buraya.
Yani gördüğün gibi yoklar. Ama şu an o önemli değil. Önemli olan neredeler?
Bu işler o kadar da kolay değilmiş, değil mi Zeynep'ciğim? Gel bakalım Pamuk Prenses.
Arkadaşlar, bütün her yere baktık. İçeride hiçbir yerde yok. En iyisi bence karakolu arayalım. Polisler gelsinler, bu kamera kayıtlarına falan baksınlar.
Alo.
Tayfun, Ela bizde.
İyi mi kızım?
Evet, iyi ama artık Ela ait olduğu yerde.
Bunu yapmaya hakkınız yok. O benim kızım.
Bir daha bizi arayıp sorma. Anladın mı?
Çok zaman geçti. Ben içmiyorum artık. Değiştim. Bıraktım.
Senin gibi sarhoşa mı inanacağım? Kapat.
Alo.
Velayet sende değil mi Tayfun?
Dedesinde.
Abi her yere baktım. Yok işte, yok. Yer yarıldı içine girdi sanki. Yoklar.
Evine götürmüş olabilir.
Evine. Kendi evine.
Neden olmasın?
Öyle bir dünya yok. Olamaz. Zeynep o itin evine gidemez. Bu kadar.
Ben sana söylememiş miydim? Demiştim. Barış bu iddiaya girme dedim. Değil mi?
Bak Kerem pişmanım tamam mı? Ama yapacak bir şey yok.
Pişmansın ne oldu ha? Halimize bak. Ne yapacağız? Nasıl bulacağız Zeynep'i?
Ne yaptın bu Tayfun ya?
Ya ben ne yaptığımı biliyor muyum abi ya? Ben aradım, konuşturmadılar. Gittim göreyim diye göstermediler. Ben de kaçırdım. Ya benim tek istediğim kızımla olmaktı baş başa. Kusura bakmayın.
Nereye?
Böyle biraz dolaşacağım ben.
Biz de gelelim. Biz de gidelim.
Canım benim yani yalnız kalmak istiyor. Hem Demet onunla beraber şu anda. Bir şey olursa haber verir bize. Biz de eve gidelim mi artık?
Tamam. İyi akşamlar.
Aksel mi? Aksel görüntülü arıyor.
Ah, Pamuk Prensesimiz o gün iki cüceyi dinlememişti. Kapıyı açmış, cadıyı içeri almış ve elmayı ısırmıştı. Ne haber lan iki cüceler? Bak isim de buldum size sonunda. Çok da hoş oldu bence. Kerem, şimdi sen atarlı cücesin. Barış, sen de kafasız cücesin. Şimdi atarlının durumu ortada tabii, belli. Hav hav, paralar yürüdü. Peki sen niye kafasızsın? Çünkü arkadaşım, kafası çalışan insan kız arkadaşını yalnız bırakmaz. Değil mi? Ha bu arada sizi gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir hamleydi. Güya beni katakulliye getirip uyutacaktınız. Ama sonra ne oldu? Ne oldu? Bakın ne oldu. Pamuk Prensesimiz camdan kafeste uyuyor şu an. <laughs> Acaba prensi gelip onu kurtarabilecek mi? Çok heyecanlı. Şu duruma da açıklık getirmem gerekiyor galiba. Prens sen oluyorsun bu durumda. Kafasız. İstersen atarlıdan yardım da alabilirsin. Malum kafasızsın. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Açarsam dünya olur. Yakarsam kül olur. Bilmeceyi bulun. Mekana şöyle bir bakın. Tabii bulabilirsiniz. Aksel out.
Geri zekalı ya.
Var ya, onun dünyasını da külünü de ben onun belasını.
Tamam, sakin ol.
Telefonunu ver. Ver.
Ne yapacaksın?
Arayacağım, arayacağım.
Sana da zaten Zeynep'in yerini söyleyecek değil mi hemen? Çok zekisin Kerem. Ya bırak onu bunu da şimdi düşün bakalım neydi? Açarsan dünya olur, yakarsan kül. Öyle bir şey değil mi? Düşün düşün ne acaba, ne olabilir?
Kalp, kalp.
Ya ne alaka kalp?
Ya ne bileyim işte derler ya yandım, bittim, kül oldum.
Abicim olmaz o. Senin mekanında yok ki öyle bir şey. Yani kalpli bir şey var mı?
Yok.
Yok işte. Daha başka bir şey düşünelim.
Ne bileyim ya işte. Geri zekalı psikopat.
Kül, toz, mektup olabilir bak. Yakınca kül oluyor.
Ya mektup var mı burada? Görüyor musun mektup? Yok. Var mı? Yok.
Doğru söylüyorsun ondan. Ne olabilir o zaman?
Düşün. Ne dedi? Dünya, kül. Dünya, dünya, dünya nedir? Yuvarlak bir şey yani. Küre olan.
Ülkelere bakarsın.
Hı hı, hı hı. Buldum. Bu harita. Ya düşün işte rulo açarsın, harita, kağıt, kül olur. Haritanın içinde ülkeler falan filan ki harita. Harita.
Arayalım abi, arayalım. Arayalım.
Harita.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.